Ablanın kardeşi Elis. Niye geldi ki acaba?
Siz gittikten sonra oturdum düşündüm. Bir şey hatırladım.
Bir bilgiye ulaştı galiba.
Akif gelmiş. Baran'a dosyayı getirmiş.
Yaşamak dediğin sevgilim, taze bahar kokusu. Yanımda varlığınla uyanmak.
Yaşamak dediğin sevgilim, göğsünde huzur bulmak. Yanında yaşanmak.
Merhaba sevgili Kan Çiçekleri takipçileri. Bu bölümde yine heyecan dolu anlara tanık olduk. Karakterlerimiz birbirinden büyük sırlarla yüzleşmeye hazırlanırken, her sahnede gerilim artıyor. Azade'nin konağa gelişiyle birlikte büyük bir yüzleşme kapıda. Berfin, Dilan ve Baran'ın tüm gerçekleri öğrenmesine engel olabilecek mi, yoksa sırlar birer birer gün yüzüne mi çıkacak? Öncelikle Baran ve Dilan cephesinde önemli gelişmeler var. İkisi de uzun zamandır hissettikleri duygusal gerilimi yavaş yavaş çözmeye başlıyorlar. Bu bölümde Dilan'ın, bebeğine ait olan muskayı bulması, ona derin bir duygusal yolculuk yaşatıyor. Hem geçmişin izleriyle yüzleşiyor, hem de bugüne dair güçlü bir karar verme sürecine giriyor. Dilan, muskanın nasıl konakta ortaya çıktığını araştırmaya başlıyor ve bu noktada kulak misafiri olduğu Hacer ve Tarık'ın gizli konuşmaları onu şok ediyor. Tam da bu noktada, Dilan'ın kafasında büyük bir soru işareti oluşuyor: Çınar gerçekten onun oğlu olabilir mi? Dilan'ın bu soru işaretiyle harekete geçmesi, bölümü izlerken bizleri de büyük bir merak içinde bırakıyor. DNA testi yaptırmaya karar veren Dilan, bu süreçte Azade'nin desteğini alıyor. Azade'nin, Dilan'a bu kadar sahip çıkması, aralarındaki bağı kuvvetlendirirken, dizide yeni bir ittifakın temelleri atılıyor. Peki, Dilan gerçekten Çınar'ın annesi mi? Bu soru, tüm izleyicilerin kafasında dönerken, Tarık ve Hacer'in planları bir kez daha devreye giriyor. Öte yandan, Baran ve Dilan'ın çocuklarına kavuşma mücadelesi, Hasan'ın sağlık durumuyla da yakından ilgili. Hasan'ın hızlı bir şekilde iyileşmek istemesi, Baran ve Dilan'a yeni bir umut ışığı olacak mı? Önümüzdeki bölümlerde Hasan'ın bu iyileşme sürecinde nasıl bir rol oynayacağını merakla bekliyoruz. Tabi dizinin romantik cephesinde de önemli gelişmeler yaşanıyor. Akif Komiser ile Berfin arasındaki yakınlaşma, yeni bir aşkın doğuşunu müjdeliyor olabilir. İkilinin arasındaki bu sürpriz ilişki, diziye farklı bir heyecan katıyor ve izleyiciler olarak bu romantik gelişmeyi izlemek gerçekten keyif verici olacak. Son olarak, izleyicilerin en çok merak ettiği sorulardan birine değinmek istiyorum. Gerçekleri ortaya kim çıkaracak? Berfin mi, Azade mi yoksa iyileşen Hasan mı? Bu sorunun cevabını almak için bir süre daha beklememiz gerekecek gibi görünüyor. Ancak, her geçen bölümde olaylar daha da karmaşık bir hale gelirken, bu yüzleşmenin diziye nasıl bir yön vereceğini izlemek oldukça heyecan verici olacak. Sizce, Dilan ve Baran tüm bu sırlar karşısında nasıl bir yol izleyecek? Yorumlarınızı mutlaka aşağıda paylaşın. Ayrıca, bir sonraki bölümle ilgili tahminlerinizi ve teorilerinizi de duymayı çok isterim.
Dizideki karakterlerin değişimi, ilişkilerin yeniden şekillenmesi ve sürpriz olaylar için bizi takipte kalmayı unutmayın. Daha fazla analiz ve detay için kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın.